Yeniden Mutfakta'dan herkese merhaba. Bugün sizlerle güzel İzmir'imizin efsane lezzetli bombasını deneyeceğiz.
Dilerseniz tarif
Tarifine geçelim. bir buçuk su bardağı un ekliyoruz. bir yemek kaşığı toz şeker,
bir çay bardağı,
su,
bir çay bardağı.
sıvı yağ ve bir paket vanilyamızı ekleyip güzelce karıştırıyoruz.
Evet arkadaşlar, hamurumuz zaten yağlı. Üzerini streçleyip yirmi dakika bekleteceğiz.
Evet arkadaşlar, yirmi dakika geçti. Şimdi hamurumuzu alıyoruz. Yağlı olduğu için biraz kayacak. Keselim.
Büyüklüğü size kalmış. Küçük bezeler haline getirelim.
Bir oklava yardımıyla açalım. Dediğim gibi hamur zaten yağlı olduğu için çok kolay açılacaktır. Şekli önemli değil. Neden önemli değil? Şimdi açıklayacağım. Çikolatamızı alıyoruz.
İki kaşık yardımıyla tutuyoruz.
Bezemizi aldık. İnce bir hamur elde ettik. İçerisine yine çikolatamızı koyuyoruz.
Fazla kalan hamurunu kesiyoruz.
beş dakika doldu ve fırından çıkardım. Şimdi servis tabağına alacağım. Servis tabağıma aldım. Şimdi tadına bakalım. Tadı gerçekten enfes. Şimdiden herkese afiyet olsun.